Gelsene oğlum, korkma yemem.
Böyle iyi.
Oradan aşağıyı göremezsin, gel.
Ya böyle iyi diyorum ya. Görmesem de olur.
<laughs> Korkuyor musun sen ya? Bayağı korkuyorsun yüksekten yani.
Korkuyor demeyelim.
Gel gel. Tut elimi. Gel korkma. Gel.
Bırakma elimi.
Bırakmam, merak etme, buradayım. Aç gözlerini.
Hakikaten şahaneymiş manzara ha.
Mustafa. Bir şey soracağım ama ciddi cevap ver.
İtiraf ediyorum. Seninle paran için evlendim.
Ya oğlum 2 dakika ciddi ol ya. Bu kız Yaman'la aramızdan çıktı ya. Nasıl davranmalıyım sence?
Yaman uzun bir süre hiçbir kadınla ilgilenemez. Sen Yaman'ı bir müddet unut. Hatta tamamen unut sen Yaman'ı. Yaman maman yok artık. Sen git başkasına aşık ol.
Kime?
Yani ne bileyim. Etrafına bir bak. Yani Yaman'dan daha çekici biri vardır herhalde etrafında. Ya biraz aç gözlerini yani. Bu kadar kör olma ya.
Çevremde bir tek sen varsın Mustafa. E seni seveceğime uçurumdan atlarım daha iyi.
Allah Allah. Niye? Ben o kadar korkunç biri miyim ya?
Değil misin?
Kızım, bak sana söylüyorum. Kadınlar benim için çıldırır diyorum ya. Bana bak, İstanbul'a git sor. Mustafa de, herkes tanır. Deli oluyorlar bana ya. Şişt, bir baksana bak bak. Baksana şu surata. Ya şu gözlere bir baksana ya. Çok artist çocuğum ama değil mi?
Salak. Artistsin. Doğru.
Yani bunu sanki olumlu manada söylemedin ha?
Gel gel. Yani. Yaman çok üzgün ya. Aşk acısı falan çekiyor. Tam sırası yani. Aşk acısı çeken bir adamı tavlamak çok daha kolay.
Kim söyledi sana bunu? Çok saçma.
Sen söyledin. Hatırlamıyor musun? Aşk dersleri kural no 5.
Ben mi söyledim? Hadi ya. E uydurmuşum demek ki. Yani aşk acısı çeken adam böyle şirret olur. Çekilmez olur. Ya sen boş ver, unut Yaman'ı ya. Kapa bu konuyu.
Hayır ya, kapamayacağım.
Kızım adam horluyormuş ya. Ömür boyu çekilir mi öyle ya?
E sen de horluyorsun.
Ki ben mi horluyorum? Hadi canım. Ben bebek gibi uyurum ya. Böyle alıp yesin gelir. Öyle masum, öyle melek. Allah! Düşeceğim ben ya. Sarılalım birbirimize, düşmeyelim. Sen de sarıl.
Ya of Mustafa ya. Bir seferinde çocukken buraya gelmiştik yine.
Ya gitme o tarafa, düşeceksin.
Ayağım kaymıştı, sen kurtarmıştın, hatırlıyor musun?
Ha, sen kesin numara yapmışsındır elini tutayım diye. E tabii çocukken aşıktın sen bana.
Kim? Ben mi aşıktım? Allah Allah, hadi canım.
Ya gitme o kadar uca diyorum ya. Şş. Sen böyle çocukken bizim kapıya gelirdin. Mustafa, Mustafa diye bağırırdın. Annem bize böyle patatesli yumurta yapardı. Ben daha tabağın yarısına geldiğimde sen bütün tabağı yalar yutardın. Sonra tutardın elimden. Hadi denize gidelim. Hadi denize gidelim derdin.
Tabii senin hafızada yoktur bunlar. Yaman geldi, bütün hatıralar silindi tabii. Ah anasını satayım. Yalan mı? Zeliş, Zeliş!
Mustafa!
Zeliş! Zeliş!
Mustafa!
Zeliş!
Buradayım, aşağıdayım. Yardım etsene oğlum, düşeceğim. Çabuk acele et. Elim kayıyor. Yardım et. Gitme. Düşüyorum, elim kayıyor. Acele et, bir şey yap.
Dayan Zeliş, dayan! Tamam tamam, tut elimi, korkma ben çekeceğim seni, tut.
Neredesin, göremiyorum.
Buradayım.
Tutamıyorum, çok uzaktasın.
Dur ben yardım çağırıp geliyorum, dur.
Hayır! Hayır! Dur, gitme! Nereye gidiyorsun? Elim kayıyor. Acele et!
Ya ben yapamam ya.
Acele et, bir şey yap, yoruldum.
Dayan, dayan Zeliş.
Düşüyorum Mustafa!
Tuttum. Gel. Gel. Tamam. Tamam ağlama, geçti. Bak bakayım bana. Tamam. Tamam. Kız. Sen ağlayınca daha bir güzel oluyorsun ha.
Nasıl yapabildin? Yüksekten korkuyordun sen.
Korkumla yüzleştim. Kahramanın oldum artık senin.
Teşekkür ederim.
Kahramanın olarak artık bir öpücüğü hak ettim herhalde, değil mi? Heh.
Çok beklersin.
Bu mudur yani? Bu mudur ya? Ben canımı dişime taktım, ölümle burun buruna geldim. Bütün süper güçlerimi kullandım, karşılığı bu mudur?